Meksikalı rock müzik sanatçısı Carlos Santana, Amerika Birleşik Devletleri'nde verdiği konser sırasında bayıldı. Sahnede yere yığılan 75 yaşındaki sanatçının yardımına ekip arkadaşları koştu.
Rock müziğin efsanelerinden gitarist ve söz yazarı Carlos Santana hayranlarını korkuttu. Düzenlediği turne kapsamında Amerika Birleşik Devletleri'nin Michigan kentinde bulunan sanatçı, konser sırasında sahnede bayıldı. O anlar hayranları tarafından saniye saniye kayıt altına alındı. Santana gitar çaldığı sırada kendini kötü hissetti, ardından baygınlık geçirdi.
Something on the inside, coming on strong.
10 Grammy ödüllü Santana'nın yardımına ekip arkadaşları koştu. Ünlü müzisyen kulise taşınırken hayranlarına el salladı. Santana sosyal medya hesabından paylaştığı mesajda aç ve susuz kaldığı için bayıldığını, sağlık durumunun iyi olduğunu ifade etti.